Oynasın. A P'yi alınca ben mid'e geçerim.
Septex B tam sonra şey yaparız onu.
Septek kon oynar ya.
Yaksana rampayı.
Support yapsın o.
Kaç siz iki B'ye gittiyseniz ben A gideyim.
B yaptık.
B steps.
B koşuyor.
B'ye geldim.
Under atladı.
Girer mi?
Körüm körüm.
Giriyor giriyor.
Bir. Kar var.
Short short.
Edward Edward adam.
Kar atladı bir.
Orta öldü bir.
Bas. Bir bir bir.
Bench tarafı.
Mermim yok.
Bench önüm, bench önüm.
Lan blok yedim.
Kardaki low.
Oğlum sana sıkıyordum da.
Duymuyorum.
Short steps var. Short'a geçiyorum.
Tamam tamam.
Kon dikkat.
B flash geldi bir. B girdi.
B geldi.
Girdi bir.
Rampa boş. B hepsi B. Rampa boş.
Short'a dikkat.
B oyun.
Sonda smoke var.
B hepsi girdi. Side kırıyor.
Lurk'üm.
<coughs> Short var Edward'da. İkide kitchen var.
Tamam.
Short iki.
Short'ta bir daha var.
Öldüm. Can az.
Short bir daha var Edward. Anti anti. Zereko.
Hala jungle var biliyorum.
A K al kaç olmadı ya.
Nice.
Ay.
Low olabilir ya last.
Nice oldu be.
Nice oğlum sana ya.
Kitin, kitin yok.
Gerek yok.
Tamam elli vurma amına koyayım.
Mesela flash atacağım arkana. Attım.
Mid small failediler.
B var sanki.
Yanlış duymadıysam bir tane palas var.
Çıkan yok şu an.
Yanlış duymadıysam bir tane palas duydum.
Yok. Palas'ı yakıyorum.
Yakma yakma.
Tamam tamam.
Var burada. Bir can öldü.
Mid.
Öldü.
A var.
Bir tane daha var. Tetris, Tetris rampa. Tetris rampa palas. Tetris rampa palas.
Bombayı bırak.
Bakıyorum. Rampa A W P. Under.
Rampa çıkıyor. Rampa bir.
Tamam.
iki de olabilir rampa.
İsa onu bana at. İsa onu bana at.
iki rampa çıktı. Bir tane daha.
E S L, E S L, E S L. Bir de flash'ım var.
A'dan bir de flash at.
Adamlar Eko. Bir tane daha var. Low H P'yim.
Low H P var bir tane daha top mid'de.
Mid mid.
Top mid sağ, top mid sağ.
Top mid sol low H P.
İkisi de orada o zaman.
Ya ya çeşmede bir.
Tamam tamam.
Yo, iki top mid, iki top mid.
Öl be birader ya. Bir canı var adamın.
Diğeri de orada ya.
Selma.
Windows'da A W P var.
İkisi de mi orada?
Windows'da A W P var.
Saldım ayı.
Yaktım arkayı. Bir smoke geldi, fail.
Top mid çıktı bir tane box'ta.
Arkası box arkası var bir tane.
Top mid var da.
Çeşmede.
Top mid iki, mid iki.
Gösterme, gösterme.
Palas çıkabilir.
Koltuğluyorum Palas'ı da.
Window'la short'a bakıyorum, gelemez.
Palas var lan.
Window short gelemez.
Aynı mı yedim oğlum? Yanlış mı gördüm? Palas var.
Var var var.
Under da gelecek ki bana.
Under bir.
Sen şorta, şorta doğru.
Under bir. Under bir.
Short'u dinliyorum, göstermiyorum.
Palas bakıyorum da bu beyitliyor ya sanki. Kon sızacak amına koyayım.
Bekliyor bekliyor Palas.
Bir tane window.
Bir de flash attım.
Palas geri döndü diye duydum.
Nasıl gidiyor?
Oğlum A K vardı orada.
Rampa görmedim.
Bir de flash var mı?
Atıyorum. Attım.
Enes gelsene benimle.
Arka arka arka. Bir tane daha, bir tane daha sol. Kafama vurdu.
Var gene.
Bunlar sumo sürekli
Rampa.
midi saldım.
Diyor rampa.
A dikkat, B yok.
A dönüyorum ben A'ya.
Tamam, dön sen.
Salağa bak, yine yürüyor.
Kona dikkat, under'a dikkat.
Top mid var.
Last, jungle.
Palas öldü.
Jungle'lar.
Jungle window arasında. Window. Bu ne oğlum ya?
C dördü yok değil mi?
Window'da.
Yoktu.
Yarısını vurdum.
Helal helal.
Nice helal kanka.
Tamam. yetmiş yedi vurdum ya.
Palas yakın gidiyorum ya.
Birini attım. Bir tane daha attım.
Rampa var.
Bakıyorum. Neyi atacağım? Flash geldi.
Palas yok.
Bakıyor musun İsa window?
Oyun B büyük ihtimal. Bu baitliyor burada.
Bakamıyorum, Under'dan korkuyorum.
Tamam tamam.
Mid yok şu an.
Görmedim top mid bende.
B olabilir.
Aa, bir tane smoke geldi stairs.
Palas'ta ben saklanıyorum abi.
Hı.
Ben B'ye döndüm. Under'ı dik dinle İsa.
Sara ben pasifteyim.
Tamam, ben de göstermiyorum. Default'a geçtim.
Palas bizde değil mi?
Palas bizde.
Oyun B. Oyun yüzde seksen B, ona göre oyun. Bir tane salak salak takılıyor bunlar.
Da under'da dikkat edin.
Under dikkat, evet.
Under'a şuradan bakayım ya.
B Fs, B Fs, B Fs.
Dön mavi dön dön.
Rampa görmedim. Biri lurk ha.
Konda bir ya.
Bir tane daha. Defuse.
Bir H P kaldım ya.
Nice. A W P hocam arkanızda.
Lan adamı adamla kapışırken alt tab attım ben abi de.
Bir şey diyeceğim bu
Ben vuramadım adamları ya hiç.
Sıkıntı yok ya. T'de açılırsın.
Biri koşuyor galiba.
Koşuyor mu? Saldım
Yo yo.
Rampa var ya.
bakalım bir de bakayım.
Rampa
Rampadan iki flash var.
Seni duymadım.
var da.
Palası smokluyor.
Top mid var, top mid.
Smoke'la smoke'la. Smoke arkası bekleyeceğim.
Delfan geçti İsa.
Mid'e döndüm. Ne?
Rampa çıktı.
Top mid Delfan'da var.
Rampa iki var.
Nasıl ölmüyorsun oğlum ya? Under under under.
Flash atacağım.
Ya Tetris.
Attım.
Rampa iki.
Enes. Tamam, bomba bende.
Nice.
Yürü yürü.
Short'tan girin.
Short yakın.
Var var.
Geri kaçtı short.
Vuralım onu.
Bir short daha yakın sağda.
Yakın sağ.
Aman koyayım.
flash atıyorum bir de.
Win Window'a
Dedim ya.
Bekle dur.
attım.
Bekle dur, atma.
Connector'ı attım.
Flash atayım ondan sonra çıkalım. Ma mor.
Tamam atın kanka.
Attım flash.
Bu smoke'lardan
Under oğlum.
Connector var bir tane.
giremiyoruz ya.
Short yürüyelim abi yine.
Tam short yürüyün bari, tamam.
Bak ben A'ya pressure veriyorum. A'da kimse yok gibi. Bir kişi var. Öldü bir.
Bomba bende. B'ye giriyorum ama.
B kutu üstüne falan dikkat.
Bir hepsine dikkat edin.
Kara baksana.
A boş gibi bu arada.
B, B.
Adamlar B stack gibi ha.
Window gel, geldi geldi. Kitchen geldi. Kanka bombayı kur.
Hepsine dikkat.
Tamam, ben kuruyorum.
A bir daha öldü.
Öldü. City.
Bravo. Bravo takım.
Helal.
Info'nun güzelliği.
Taş attım. Tam önüne geldi amına koyayım.
Short var.
Short smoke dikkat.
Short var.
Smoke kıracağım.
Al.
Short abi.
Görmüyoruz kanka, smoke var.
Adam üste çıktı beni vurdu ya.
Yaşıyor adam hala.
Windows'a bak. Windows çıkacak.
Enes çık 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 çık.
B arabada dinkli var. One midi.
Windows'a
O adam smoke'tan şey yaptı.
Ya midi aldıktan sonra nereye çevireceğiz oyunu, o önemli. Az önce midi alıyoruz zaten. Midin
Kanka mesela çok kişi yaşasaydık Enes'in dediği gibi dönerdik, rampa yine girerdik, anladın mı?
Mid'e smoke atıyorsunuz mu?
attım ben.
At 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 at.
Tamam. Ben Palas'a giriyorum A'ya. Stair'a smoke attım bir tane.
Flash attım bir de.
Kona bakıyorum. Kon kon.
Short pikliyor, short pikliyor, short pikliyor beyler.
Açıldı.
Bunu kessene.
Palas'a smoke geldi.
Ya, açtım. Smoke açtım.
Short pikliyor hala.
Kona bakıyorum.
A en az iki. Biri connector'da Stair'da.
Windows'a dikkat edin. Windows'a dikkat edin.
Kon da var kon.
Bir tane daha var.
Kon önü var. Kon önü var.
Öldü.
Öldü.
Window, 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 jungle. Yanıyor.
Jungle.
Bir B daha var.
Öldü.
Short, short dikkat.
C T flash attım
Jungle öldü mü?
Jungle öldü.
öldü. C T flash attım.
Ben de atıyorum.
Al şu C'de kur.
Rampaya girdim ben.
Nice.
Helal.
Good job. Bu kadar.
Pürüzsüz round. Mid çıkalım gel mid çıkalım.
O zaman. Septex Stair'a smoke attım. Geç düşecek.
Enes mid'i holdlasana kanka.
beş saniyesi var.
Flash atıyorum bir de attım.
Bravo sana.
Nice oğlum sana.
Stair smoke düştü.
Ben yürüyeceğim.
Şurayı şurayı alsanıza. Sağıma alın. Sağıma alın.
Ekolar, ekolar.
Short öldü bir.
Tamam side aldık.
Bombamız yok.
Kurun A'ya. Bomba yok.
Bomba midde. Ben almaya gidiyorum. Ölürsem hakkınızı helal edin.
Geliyorum yanına abi.
Evet.
Bravo.
Helal.
Körüm amına.
Kons, konsuma attım gelmeyebilir.
Short var, under yok.
Under'a bakıyorum.
Bravo Emir.
Kon kapalı. Flash atsana short'a.
Bekle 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 bekle. Hemen.
Bir canı var lan. Öldü.
Attım short.
At.
Arkan dön.
Bakıyorum. Bir F geliyorum.
B'de bir.
Ladder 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 ladder. Ben görmüyorum sen nereye gidiyorsun. Nice oğlum sana.
A boş, A boş.
Jungle. Window. Window. Window sağ. Sola geçti.
Gel A gel, A gel.
Öldü.
Nice oğlum size.
Nice takım.
Elinize sağlık valla beyler ya.
Elinize sağlık.
Sizin de.
Senin de.